Merhaba. Yönetim, eğitim ve kariyer konularını ele aldığımız Farkındayım'a hoş geldiniz. Bu hafta işletmelerin işe alım planlarını ve istihdam sorunlarını konuşacağız. Konuğumuz Manpower Türkiye Genel Müdürü Reha Hatipoğlu. Hoş geldiniz Reha Bey.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
<laughs> Teşekkürler. Reha Bey, birinci çeyrek istihdam görünümü araştırmasını yayınladınız. Onun sonuçlarına dair konuşacağız. Sizin değerlendirmelerinizi alacağız. Ama öncelikle bir araştırmanın kapsamından bahsetmek ister misiniz izleyicilerimize?
Tabii ki Manpower'ın her çeyrekte yapmış olduğu istihdama genel bakış araştırmasından bahsediyoruz burada. 42 ülkede yapılıyor. Türkiye'nin de dahil olduğu ve 1001 işverene Türkiye'de bir soru yöneltildi. Temelinde basit bir soru. İçinde bulunduğunuz çeyrekle kıyasladığınız zaman bir sonraki çeyrekte istihdamda nasıl bir öngörünüz var? Artış bekleyenler, azalış bekleyenler, aynı kalmasını bekleyenler gibi bir cevapları alıyoruz. Ve bir net istihdam görünümü diye bir veriye ulaşıyoruz. Net istihdam görünümü de artış bekleyenlerden azalış bekleyenlere çıkarttığımız zaman ulaştığımız bir değerdir. Bu değer bizim ülkemizdeki ve diğer ülkelerdeki istihdama genel bakışı, genel beklentiyi ve trendleri bize açıklaması açısından çok faydalı bir trend oluyor.
Türkiye'de kaç dönemdir gerçekleştiriyorsunuz bu araştırmayı?
13. araştırmamızı yayınladık birinci çeyrekte. Bunun saha çalışmaları dördüncü çeyrekte yapıldı. İleriye dönük bir ankettir. Hep dediğim gibi bir sonraki çeyrekle ilgili soru sorulur. Doğal olarak dördüncü çeyrekte sorulan sorunun cevaplarını şu anda programımızda daha detaylı inceliyor olacağız.
Peki araştırma sonuçlarına göre istihdam verileri hangi bölgelerde daha iyimser olarak ortaya çıktı ülkemizde?
En çok iyimserlik İç Anadolu bölgesinde gözüküyor. Artı 21 net istihdam görünümüyle. Hemen arkasından Ege artı 20 ve artı 19'da da Marmara bölgesinde net istihdam görünümü Türkiye ortalamasının üzerinde. Türkiye ortalaması bu arada birinci çeyrek için %16. İşverenlerimizin %25'i istihdamla bir artış bekliyor. Bunlardan %9'u bir azalış bekliyor. 25 eksi 9 bize net istihdam görünümü olarak da %16'yı veriyor. 3 bölge Türkiye ortalamasının üzerinde. Akdeniz ve Karadeniz bölgesi bunun altında. Doğu ve Güneydoğu Anadolu ile ilgili istatistik bir verimiz yok. Onları değerlendiremiyoruz. 5 bölgemizi araştırdık bu araştırmamızda. İç Anadolu'nun özellikle öne çıkmasının tabii bazı sektörel sebepleri de var. Sektörleri konuştuğumuz zaman isterseniz onları da detaylı olarak girebiliriz.
Peki geçmiş yıla göre değerlendirdiğinizde, bir kıyaslama yaptığınızda nasıl bir gelişme görüyorsunuz?
Şimdi baktığımız zaman raporu iki taraflı irdelemek lazım. Pozitif tarafı nedir? Türkiye hala Avrupa'da en iyimser istihdam beklentisi olan ülkelerin başında geliyor. Fakat Türkiye'de son 4 çeyrektir aşağı doğru inen bir eğilim var. 4 çeyrektir istihdam beklentileri düşüyor. Dünyada yaklaşık bir yıl önce en iyimser 3. ülkeyken şu anda 42 ülke arasında 9. sıraya kadar gerilemiş durumdayız. Trend bize bazı sinyaller veriyor. O sinyalleri iyi okuyup iyi değerlendirmelerde bulunmamız gerekecek diye düşünüyorum.
Peki bölgeler arasında öne çıkan İç Anadolu dediniz.
Evet, özellikle Ege ve arkasından Marmara bölgesi.
Onu Ege takip ediyor. Bunun sebeplerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de son yaşanan ekonomik gelişmeler acaba sizce bu beklentileri nasıl etkiledi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Sondan başlarsak kesinlikle etkilemiştir. Biraz önce de bahsettiğim gibi saha çalışmalarımızı biz bu çalışmanın saha çalışmalarını 4. çeyrekte yaptık. Yani 17 Aralık soruşturmalarından önce gerçekleşti. Doğal olarak son gelişmelerin istihdama daha da negatif yansıyacağını tahmin etmekteyiz. Bölgesel olarak baktığımız zaman İç Anadolu bölgesi öne çıkıyor. Bu bizi çok şaşırtmıyor. Neden derseniz biz aynı zamanda 11 sektörü de inceliyoruz. Sektörlere baktığımız zaman İç Anadolu bölgesinin neden öne çıktığını biraz daha iyi anlayabiliriz. İç Anadolu bölgesi deyince tabii en önemli oradaki katkı sağlayan ilimiz Ankara. Ankara deyince de kamu öne çıkıyor. Malumunuz seçim yılındayız. İki seçim var. Hükümetimizde seçimlerden önce kamuda özellikle öğretmen işe alımlarında ve kamuda işe alımları artıracağı söylemini de bizlerle paylaşmıştı. Bu da ankete de yansımış durumda. En fazla artış görünen iki tane sektör bizim dikkatimizi çekiyor. Bunlardan birincisi elektrik, gaz, su dağıtım artı 33 ile. Özelleştirmeler biliyorsunuz gerçekleşti. Ege bölgesinde, İç Anadolu bölgesinde, Marmara bölgesinde yapılan özelleştirmeler. Bu özelleştirmelerin tetiklemiş olduğu bir istihdam hareketliliği var bu sektörümüzde. Hemen arkasından da kamu sektörü geliyor. Kamu sektörü dediğim gibi hem seçim ekonomisinden kaynaklı hem de kamu birinci çeyrekte ağırlıklı bir işe alım yapar. Kamunun zaten işe alımlarının çoğu birinci çeyrekte gerçekleştiği için kamu İç Anadolu bölgesindeki istihdam beklentilerini de yukarı çekmiş durumda. İç Anadolu bölgesini bu şekilde yorumlayabiliriz.
Ege bölgesi son dönemlerde esasen bir istikrar gösteriyor. Türkiye'nin diğer bölgelerine göre daha iyi bir istihdam beklentisi gösteriyor. Ege'ye yapılan yatırımlardan kaynaklandığı olduğunu tahmin ediyoruz bunların da. Sadece İzmir değil, Manisa ve diğer bölgelerde yapılan yatırımların artıyor olması istihdamı olumlu bir şekilde etkilemeye başladı. Bunların neticesinde de Ege'de de istihdam beklentileri artı yönde.
Peki son yıllarda gençler arasında şöyle bir eğilim var. Daha önceden devlet memurluğuna pek fazla yönelmiyordu gençler ya da çok da beğenilmeyen bir alanda ama son yıllarda özellikle devlet memurluğu çok cazip hale gelmeye başladı.
Doğrudur.
Özel sektördense devleti tercih etmeye başladı gençler. Siz bu eğilimi nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani özel sektör hangi alanlarda tatmin edemiyor ya da güveni veremiyor gençlere de kamu sektörünü tercih ediyorlar?
Kısmen bunun bir sebebi, yani tahminimce en önemli sebebi de özel sektördeki iş fırsatlarının yeterli olmamasından kaynaklanıyor. Evet, istihdam beklentileri pozitif, doğru. Fakat Türkiye'de her gün iş gücüne katılan insan sayısı çok fazla. Yaratılan istihdam yeni gelen kişileri iş hayatına %100 kapsayacak şekilde değil. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Türkiye'deki bu rakamlar pozitif olmasına rağmen Türkiye'deki işsiz sayısı artacak gibi gözüküyor. Doğal olarak özellikle genç nüfusumuza baktığımız zaman resmi rakamlarda %18'in üzerinde olan bir işsizlik oranından bahsediyoruz. Özel sektörde fırsat bulamadığı takdirde de kamu sektörüne doğru yönelmek zorunda hissediyor kendisini. Bu bir zorundalıktır, zorunluluktur daha doğrusu. Kamunun tercih edilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de budur diye tahmin ediyorum.
Sizin 2013 yılında gerçekleştirdiğiniz yetenek açığı araştırması da söz konusu aynı zamanda.
Doğrudur.
Buradan işsizlikten bahsederken bir oraya da bağlantı yapalım istiyorum. Türkiye zannediyorum bu konuda oldukça kötü bir durumda. 100 işverenden yaklaşık %58'i zannediyorum istediği yeteneklere ulaşamadığını söylüyor araştırmanızın sonuçlarına göre. Bu Türkiye'nin uzun yıllardır bir problemi zaten. İşveren çalışan aradığını söylüyor, diğer taraf iş aradığını söylüyor ama bir türlü onların istekleri ve beklentileri birbiriyle buluşmuyor. İşte meslek liseleri güçlendirilmeye çalışıldı, meslek yüksekokulları, İşkur'un yaptığı, işverenlerle birlikte verdiği mesleki eğitimler söz konusu oldu ama yine de bir türlü olmuyor, bu açık kapanamıyor. Neden acaba? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Ne yapmak gerekiyor? Ne gibi adımlar atmak gerekiyor?
Öncelikle rapordan biraz çok kısaca bahsedelim, sizin de bahsettiğiniz gibi.
Hı hı, lütfen.
Yetenek açığı raporu Manpower'ın senede bir kez yayınladığı bir rapordur. 2013 raporumuzu Mayıs ayında yayınlamıştık. Sizin de bahsettiğiniz gibi Türkiye bu raporda Maalesef kötü sinyaller veren bir ülke halinde gözlemlendi. Dünyada yetenek açığının en yüksek olduğu dördüncü ülke Türkiye. Birinci sırada Japonya, ikinci sırada Brezilya, Hindistan, üçüncü sırada Hindistan ve dördüncü sırada Türkiye var. Büyüyen ekonomilerde, esasen gelişen ekonomilerde gözlemlediğimiz bir şeydir yetenek açığı. Ama Türkiye'deki artış hızı çok ilginç. Artış hızında dünyada ikinci sırada Türkiye. Yetenek açığı çok hızlı bir şekilde artıyor.
Kapatmaya çalışırken artıyor bir de üstüne üstlük.
Aynen artıyor. Bu tabii endişe verici. Bunun tek bir sebebi yok. Baktığınız zaman birçok sebebi var. Sebeplerden bir tanesi Türkiye'nin hızlı bir değişim ve gelişim göstermiş olduğu bir dönemde artık iş yapış şekillerinin de değişiyor olması ve tecrübeli personel açığını hissetmemiz. Burada ne demek istiyoruz? Yetenek açığı araştırmasına baktığımız zaman Türkiye'de en fazla aranan pozisyonlarda, yetenek açığı hissedilen pozisyonların başında mühendislik pozisyonları geliyor. Türkiye uzun zamandır çok kaliteli mühendisler de yetiştirir. Birçok eğitim kurumundan dolayı. Fakat mühendisliğin şekli değişmeye başladı. Eskiden biz binalar yaparken veya barajlar yaparken o konularda tecrübeli mühendislere ihtiyacımız vardı. Şimdi tüneller yapıyoruz. İşte Boğaz'ın altından bir tünel çalışması yaptığımız zaman Konusunda uzman mühendise ihtiyaç.
Kendisi yatırım yapmak yerine ya da yetiştirmek yerine yetişmiş elemanı diğer işletmelerden transfer etmeyi tercih ediyor. Siz nasıl bir hizmet sunuyorsunuz işletmelere bu aşamalarda?
Bizim sunduğumuz en büyük hizmet şudur açıkçası. Seçme yerleştirme konusunda doğru kaynağa ulaşabilmek çok önemlidir. Doğru kaynak sadece teknik özelliği olan kaynak değildir. Yani teknik özelliği derken belli bir konuda bilgi birikimi olmuş ve tecrübesi olmuş olan kişi illa o işi en iyi yapacak olan kişi demek değildir. Şirketlerimizin en büyük belki de atladığı konu, en önemli atladığı konuların başında kültürel uyum da gelmektedir. Şirket kültürüne uyum, teknik bilgi birikimi, kişinin yetkinlikleri, bütün bunları bizim sorguladığımız düzgün bir sürecimiz var. Adaylara çok yakınız, adayları çok iyi inceleriz ve şirketlerimizin nabzını tutarak onlara en uygun olan adayları öneririz. Müthiş bir zaman tasarrufu sağlıyoruz tabii burada ve doğru kaynağa ulaşma amacını sağlıyoruz. İşletmelerimizin yapmış olduğu en büyük hata, en büyük tuzak esasen şudur. Türkiye'de işsizlik oranları çok yüksek, nasıl olsa ben çalışacak kişileri bulabilirim diyor. Evet bulunuyor, onunla ilgili hiçbir sıkıntı yok. Ama siz doğru kişiyi bulamadığınız takdirde, doğru kişiye ulaşmadığınız takdirde kalıcı olmuyor o kişiler. Ve bunun görünmeyen maliyeti çok çok daha yüksek oluyor baktığınızda.
Maliyeti çok daha yüksek oluyor.
Doğal olarak biz bu konularda destek sağlayabiliyoruz. Gerek esnek iş gücünde, gerek kalıcı iş gücünde doğru kaynağa ulaşma konusunda şirketlerimize yaklaşık 11 yıldır Türkiye'de destek sağlıyoruz. Artarak devam eden bir taleple karşılaşıyoruz. Ama hala Türkiye dediğim gibi, biraz önce de söylediğim gibi dünya ortalamasıyla bakıldığı zaman çok çok gerisinde bu gibi danışmanlık hizmetlerinin kullanımında. Bu da tabii doğru yeteneğe ulaşma konusunda işverenlerimizin önündeki en büyük engellerden bir tanesi.
Hı hı. Biraz önceki konumuza geri dönersek, yetenek açığında en fazla dediniz ki mühendisler ülkemizde.
Doğrudur.
Onu takip eden alanlar nedir acaba?
Birinci sırada mühendisler var, ikinci sırada kalifiye işçi sıkıntısı var.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü sırada da satış personeli var. Şimdi bunlara baktığımız zaman şeytan ayrıntıda gizlidir, biraz daha incelemek lazım.
Hı hı. Evet, lütfen.
Mühendislik konusunda biraz önce konuştuk.
Hı hı.
Mühendisliğin şekil değiştirmesinden dolayı doğal olarak yeni mühendislik alanlarında ihtiyaçlar var. Kalifiye işçi kısmına geldiğiniz zaman Türkiye'de kalifiye işçi konusunda özellikle bölgesel problemleriniz var. Örnek veriyorum, siz kalifiye işçiyi işte belli bir bölgede, Tuzla bölgesinde belki daha rahat bulabilirken Çorlu bölgesinde daha zorlanmaya başlayabiliyorsunuz. Çünkü lokaldir bu ihtiyaç baktığımız zaman ve o lokal ihtiyacı sağlayabilmek, oraya geliştirebilmek lazım. Yatırım teşviği verilen noktalarda sadece arazi teşviği veya vergi teşviğiyle çözülecek olan bir konu değildir bu. Bu kişilerin eğitilmesi mutlaka gerekiyordur. Yetenekli ve kalifiye personel yetiştirilmesi için çaba gösterilmesi gerekiyordur. Biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi bu çabayı biz göstermezsek, firmalarımız göstermezse ve diğer firmalardan transfer yöntemiyle sadece çözmeye çalışırsa bu da açığın kapanmasının önündeki en büyük engellerden bir tanesi oluyor. Üçüncü sıradaki satış rolleri olduğunu gözlemliyoruz. Satış rolleri dünyada da esasen üçüncü sırada baktığımız zaman dünyadaki 42 ülkede yaptığımız araştırmada da üçüncü sırada karşımıza çıkıyor. Üretim yapıldıktan sonra ürünü en iyi şekilde pazarlayabilmek ve satışını yapabilmek, katma değerli olarak buna bir değer kazandırabilmek esasen her ülkenin sorunu. Türkiye'de de üretilen ürünlerin veya ithal edilen, ihraç edilen ürünlerin satışının yapılması konusunda hala çok büyük bir eksik olduğunu gözlemlemekteyiz. Satış işi yıpratıcı bir iştir. Yoğun bir iştir. Devinimi yüksek bir iştir. Doğal olarak satış işinde kalan, bulunan insanlar çok çabuk bir zamanda yıpranıp daha sonra farklı alanlara geçebiliyorlar. Doğal olarak bu açık da her zaman için kendini hissettiriyor.
Evet, biraz devir hızlarının yüksek olduğu alanlar onlar.
Doğru.
Peki kendilerine bir kariyer oluşturmak üzere olan izleyicilerimize siz neler önerirsiniz bu bakış açısıyla? Hem yetenek açığının yüksek olduğu sektörleri düşünerek sektörün ihtiyaçlarını en iyi analiz eden kişilerden birisi olarak nasıl bir yol haritası izlemeliler? Kendilerini nasıl yetiştirmeliler?
Bu soru bana çeşitli platformlarda genç arkadaşlar tarafından da soruluyor açıkçası.
Hı hı. Tabii alan alan fark ediyor bu. Çok genel bir şey söylemek kolay bir şey değil tabii de.
Aynen. Esas zor olan kısmı şu, şu anda üniversite tercihinde bulunacak olan kişiler Meslek hayatlarına bundan yaklaşık belki 5-6 yıl sonra atılacaklar.
Hı hı.
5-6 yıl sonra şu anda konuştuğumuz mesleklerdeki açı ne olacağını kestirebilmek için hakikaten kahin olmak gerekiyor. En zorlandığımız konu budur açıkçası. Fakat yenilikleri takip etmek her zaman için çok önemlidir. Trendleri takip edebilmek her zaman için çok önemlidir. Genel bilgileri alabilmek ve kendini sürekli geliştirebilmek çok önemlidir. Ben herkese şunu, özellikle genç arkadaşlara tavsiye edeceğim konu şudur. Mutlaka ama mutlaka yenilikleri takip edip kendinizi bir dünya vatandaşı olarak yetiştirin. Karşınıza hangi fırsat çıkarsa çıksın, o işi layıkıyla en iyi şekilde yaptığınız zaman her meslekte mutlaka para kazanırsınız. Her meslekte mutlaka yükselme alanı bulursunuz. Veterinerlik de olur bu. İsterseniz öğretmenlik de olur. Her meslekte yeterince fırsat var. Önemli olan farklılığı yaratabilmek. O farklılığı da ancak bireysel marka olarak yapabilirsiniz. Kendinize yatırım yapın, yenilikleri takip edin ve işinizi de en iyi şekilde yapmaya çalışın diye söyleyebilirim.
Peki dünya vatandaşı olmak demişken dünyada trendler nasıl acaba? Orada istihdam beklentileri en iyi olan ülkeler hangisi, en kötümser olan ülkeler hangisi ve hangi alanlar ön plana çıkıyor oralarda?
En iyimser olan ülkelere baktığımız zaman daha çok Doğu Asya ve Latin Amerika'yı görüyoruz. Güney Amerika'yı görüyoruz burada. Tayvan birinci sırada. Asya'dan yine Hindistan'ı görüyoruz. İstihdam beklentileri yüksek olan ülkeler arasında. Latin Amerika'da hareketlilik var Brezilya'da baktığınızda. Yeni Zelanda bu sıralamada birden öne çıkmış durumda. Çeşitli ülkelerde dediğim gibi farklı beklentiler var. Ama dünya ekonomisine katkı sağlayan, en büyük katkı sağlayan Çin ve Amerika'ya baktığımız zaman Çin'deki trendler biraz yavaşlıyor. Bu yavaşlamanın etkisinin işsizliğe de yansıyacağını tahmin ediyoruz. Amerika biraz daha toparlamış gibi. Avrupa'ya göre kıyasla son derece iyi baktığınız zaman. Tabii nereden baktığınızla alakalı bir durum. Avrupa maalesef son derece sıkıntılı. 42 ülke arasında en kötü olan yerler nereler derseniz Avrupa ülkeleri çıkıyor karşımıza. İspanya, Portekiz, İtalya, Yunanistan, bunların başında İrlanda, bunların başında geliyor.
İtalya.
Avrupa'daki istihdam piyasaları hakikaten son derece olumsuz etkilenmiş durumda ve bir süre daha böyle gidecekmiş gibi gözüküyor.
Sanki Avrupa ve Amerika'nın da gözü Asya pazarında gibi. Avrupalı ve Amerikalı üniversitelerde Asya kariyer fuarları yapılmaya başlandı mesela son bir iki yıldır. Öğrenciler biraz daha kariyerlerini Asya'da planlama yönünde bir eğilim gösteriyorlar sanki. Ya da Amerika'da biliyorsunuz çok fazla Asyalı öğrenci var.
Doğrudur.
Onlar ülkelerine geri dönmeyi tercih ediyorlar artık. Orada iş fırsatları daha fazla olduğu için sanki.
Doğrudur. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi özellikle Asya'da ve Doğu Asya'ya doğru kaymaya başladığımız zaman istihdamla ilgili genel sıkıntılar var.
Hı hı. Hı hı.
Biraz önce yetenek açığı araştırmasından bahsederken Japonya'nın birinci sırada olduğundan bahsettik.
Hı hı.
Japonya'dan kaçan, göç eden beyin göçünü tekrar Japonya'ya da getirmek de istiyorlar tabii.
Hı hı.
İş fırsatları var orada.
Hı hı.
Yetenek açığı da var. Doğal olarak doğru kişilere ulaşabilmek gerekiyor. Önümüzdeki belli bir süre boyunca Doğu Asya'da istihdamın diğer bölgelere kıyasla hala daha olumlu ve daha iyi olacağını tahmin ediyoruz.
Hı hı.
Aynı görünüm Latin Amerika, Güney Amerika'da da var. Onları da gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı.
Amerika belli bir standartı oturtmuş gibi gözüküyor. Ama Avrupa'nın toparlanması sanırım biraz daha vakit alacak.
Biraz daha vakit alacak. Peki yetenek açığını kapatmada başarılı olmuş birkaç böyle ülke örneği var mı aklınıza gelen? Ya da bunları nasıl yaptılar? Hı hı.
Eğitimin daha planlı olduğu, eğitim sadece eğitim kurumlarının değil, devlet politikalarının bu konuda belirleyici olduğu, aynı zamanda baktığınız zaman işverenlerin de ihtiyaçlarını daha iyi bir şekilde dile getirdiği ve planlayarak bunları paylaştığı ortamlarda yetenek açığının hızla azaldığını gözlemliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir de tabii ekonomik koşulların da yetenek açığına etkisi vardır. Eğer bir ülkede büyüme çok fazla yoksa ve çok büyük bir değişim gözlemlenmiyorsa, ekonomik gelişime gözlenmiyorsa, yeni teknolojiler de gelmemişse orada yeni bir yetenek açığının oluşmasını da beklememek lazım. Yetenek açığı daha çok gelişen ekonomilerde oluyor ve plansız gelişen ekonomilerde maalesef oluyor.
Reha Bey, maalesef süremiz bitmek üzere. Çok teşekkür ediyorum bizimle birlikte olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
Verdiğiniz bilgiler için sağ olun. Bu hafta Manpower Genel Müdürü Reha Hatipoğlu ile birlikteydik. Kendisi bize istihdamda öne çıkan sorunlardan bahsetti. Birinci çeyrek istihdam görünümü araştırmasının sonuçlarını ortaya koydu. Buna göre ülkemizde özellikle Ege bölgesi ön plana çıkıyor istihdamda iyimserlik açısından. Öne çıkan sektörlere baktığımız zaman elektrik, su, gaz ve kamu sektörünün öne çıktığını görüyoruz. İşverenler açısından ve iş imkanları açısından. Yetenek açığının hızlı bir şekilde arttığı ortaya çıkıyor ve bu da endişe verici olarak değerlendiriliyor. Bu hafta konuştuklarımız bunlardı. Çok teşekkür ediyoruz. Haftaya yeni bir uzmanımızla bir arada olmak üzere. İyi günler.